Ankara'da Anneler Günü kutlaması var. Arkadaşımız İsmail Çanak Anneler Günü kutlamasında Ankara'da Yerli ve Milli Parti'den bize sesleniyor. İlginç bir kutlama. Sözü sana bırakıyoruz İsmail Çanak.
Evet Tahir Sarıkaya, sizin de bahsettiğiniz gibi bugün Anneler Günü ve Yerli ve Milli Parti Genel Merkezi'nde de Anneler Günü heyecanı var. Burada Genel Başkan Vekili Sayın Uğur Aksöz yanımızda. Efendim iyi sabahlar öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Bütün annelere önce iyi sabahlar dileyelim. Sonra işimize bakalım.
Ne kadar güzel bir Anneler Günü için burada bir buluşma yapmışlar. Gerçekten Yerli ve Milli Parti'ye yakışan bir buluşma olmuş. Herhalde karanfiller de gelmiş. Şu karanfilleri takdim edecekler herhalde.
Efendim şöyle, bugün burada çalışan anne hanımefendilere birer çam sakızı, çoban armağanı, birer çiçek vererek onların şahsında bütün anneleri kutlayacağız. İzin verirseniz onlara birer çiçek verelim.
Tabii ki efendim, buyurun, buyurun. Evet, Anneler Günü heyecanı Yerli ve Milli Parti'de. Üst düzey yönetim de şu an burada. Genel Başkan Yardımcıları burada ve bir Anneler Günü gerçekten Yerli ve Milli Parti'de kutlanıyor. Tebrik ediyoruz biz de anneleri bu arada. Efendim, Yerli ve Milli Parti'deyiz şu anda.
Evet.
Neden Yerli ve Milli Parti dersek ne dememiz gerekir?
Kul sıkışmayınca Hızır yetişmez. 31 Mart'ta Türk vatandaşları bütün partileri silince bir partiye ihtiyaç var. İşte o parti burası. Yerli, milli, dürüst, çelişkisi olmayan, akşam söylediğini sabah inkar etmeyen dümdüz bir parti, yerli ve milli parti.
Evet, Teoman Bey'i de aslında yakından tanıyorum. Gerçekten Türkiye'nin yetiştirdiği çok önemli isimlerden biri. Çok. Bu arada yönetmen arkadaşım da sanırım Yerli ve Milli Parti'nin klibini de bizi ekranda bölüp veriyordur. Teoman Bey de şu an aramızda değil ama vekili burada efendim. Çok önemli bir şeye temas ettiniz. Seçimden sonra dediniz Yerli ve Milli Parti'nin önemi ortaya çıktı dediniz.
Evet.
Doğru anladık herhalde.
Biz gerçi 31 Mart'tan çok önce bu gerçeği gördük. Partimizi Eylül ayında kurduk. Bu 7 katlı muhteşem binamızı ve müthiş donanımlı kadromuzu zaten 6 ay evvel kurduk. Bugünleri gördük. 31 Mart'ta halkın her gün bir palavra sıkan, kağıttan kaplan liderleri sileceğini öngördük. Bizim dediğimiz gibi oldu. Şu anda halkımız AK Parti ve CHP dışında bütün partileri yok etti. AK Parti'yi de seni tutacağım demedi. Sana son ihtarım dedi. CHP'ye de seni belediyede deneyeceğim, göreyim bakalım dedi. Yani hepsi pamuk ipliğine bağlı ama biz geliyoruz. Gümbür gümbür. Hiç durduramazlar.
Hazır CHP demişken Cumhuriyet Halk Partisi sizce belediyelerde başarılı olabilir mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii kahinlik yapmak istemem. Yani ne olacağını bilmiyorum ama çarşambanın gelişi, perşembenin gelişi derler ya. Şimdi Özgür Özel'in mücadeleyi bırakıp müsamere yapması, Tayyip Bey'le mücadele edeceğine ondan randevu alıp çay kahve içmesi CHP'nin başaramayacağını gösteriyor.
İçmesin mi efendim çay kahve?
Çay içmek başka, rakibi yenmek başka. Türk halkı rakibini göm diyor, öv demiyor. Beyefendi övüyor. O rakibi sandığa gömeceksin, görevin bu. Herkes görevini bilecek. O bakımdan ben CHP'den ümitli değilim. AK Parti zaten Ağrı Dağı'nın tepesinden inen bir çığ gibi. Bu çığı kimse durduramaz, iniş başlamıştır. Bizim dışımızda alternatif yoktur. Birkaç ay sonra herkes bunu görecektir.
Peki az önce çarşı pazar fiyatlarıyla ilgili siz de duyduğunuz haberde yer alan bazı şeyler vardı. Mesela Yerli ve Milli Parti iktidara geldiğinde çarşı pazar fiyatları düşecek mi?
Şöyle, hiçbir parti ben şunu yapacağım demez. Parti global bir düzenleme yapar. Türkiye'nin ilk ihtiyacı, Teoman Mutlu her televizyonda söylüyor. İlk ihtiyacı adalettir. Adalet olursa çarşıda düzelir, ekonomi de düzelir, her şey düzelir. Bütün filozoflar, bütün devlet adamları şunu söylerler. Devletin temeli adalettir. Doğru mu? Bütün mahkemelerde yazıyor değil mi? Devletin temeli adalettir. Kimi de dini satıyor, kimi Atatürk'ü satıyor. Ama devletin temeli adalet ise bu devleti kim yönetiyorsa önce adaleti gerçekleştirecek. Bir vatandaş sokağa çıktığı zaman özgürse, ben rahat evime gidebiliyorum diyorsa, bir vatandaş adaletten eminse kıvırcık da ucuzlar, patlıcan da ucuzlar. Her şey o yıldıza bağlıdır. Adalete bağlıdır. Biz adalet için yola çıktık. Herkes bunu görecek.
Siz aynı zamanda avukatsınız tabii ki, değil mi?
Avukatım, hukukçuyum ama Türkiye'deki şu bulunan durumdan ben utanıyorum.
Oradan
Yani Türkiye'de adalet yok.
Yerli ve Milli Parti iktidarında olacağını taahhüt ediyor musunuz? Burada vatandaşlarımız izliyor. Anneler Günü dedik. Anneler Günü'ne bir başlangıç yaptık. Anneler de soruyor. Yerli ve Milli Parti döneminde bu adalet olacak mı? Madem adaletin olmadığına inanmıyor.
Şöyle.
Diyebilir miyiz?
Namazda asıl olan yatıp kalkmak değildir. Namazda asıl olan niyettir. İyi niyetli namaz kılacağım diyorsan o namazı Allah kabul ediyor. Bizim niyetimiz adalet. Olur olmaz şu kadar sürede olur bilemem, bu tahmin. Ama biz diyoruz ki biz yola çıktık. Benim 33 tane kurucum var. 33'ü de kendi dalında birinci sınıf, çok başarılı, hayatında ödüller kazanmış insanlarla yola çıktım ben. Bunlar siyaset yapmamışlar. Bunlar bugün başka bugün başka dememişler. Pırıl pırıl insanlarla yola çıktım. İki, yaşı 80'e geçmiş, evinin adresini unutan liderleri bir kenara atın. 45 yaşında Teoman Mutlu'ya dikkat edin. İki lisan konuşan, Amerika'da fabrika kurup Türkleri küçümseyen Amerikaları işçi olarak çalıştıran bir liderden bahsediyoruz. Herkes bu partiyi iyi incelesin. Biz tabela partisi değiliz. Dikkat etsinler.
Teoman Mutlu'ya dikkat edin diyorlar efendim. Peki bu yerel seçimden sonra nasıldı partinize halkın bakışı, teveccühü?
Şöyle söyleyeyim, bir futbol takımının durumu ligdeki klasmanından belli olur. Yani siz şampiyonsanız en iyi takım sizsiniz. Doğru mu? Bir partiye de teşkilatından bakılır. Biz Eylül'de kurmuşuz. 8 ayda 56 il, 150 ilçeyi kurmuşuz. Klasman bu. Varsa 6 ayda bizim kadar il ilçe kuracak bir kabadayı parti, hemen televizyonda tartışalım. Buradan belli. Halkın sevgisi buradan belli. Biz burada vakit bulamıyoruz gelen gidenden. Türkiye'nin her bir yanından ili istiyorlar, ilçe istiyorlar. Biz artık yeter, namuslu dürüst parti istiyoruz diyorlar. Adaletli parti istiyoruz diyorlar. Biz bu ihtiyaca cevap vereceğiz. Halkımız susamış. Adalete susamış. Namuslu yöneticilere susamış. Biz bu ihtiyaca cevap vereceğiz. Bu kadar basit.
İYİ Parti'de de sular durulmadı. Meral Hanım da durumunu biliyorsunuz. Hem siyasetçi hem bir avukat olarak Yerli ve Milli Parti'nin bu konuya bakışı nasıl bu arada?
Biz başka partilerin iç işlerine karışmayız. Allah hepsini mutlu etsin. Ama görünen köyü kılavuz istemez. İYİ Parti dağılacaktır.
Dağılır mı diyorsunuz?
Net dağılır. Tutamazlar. Çünkü particilik böyle bir şey. Yani demin çığ misalini verdim size. Çığ düşmeye başladı mı durduramazsın. İYİ Parti dağılmaya başlamıştır. Diğer partiler Gelecekti, Deva'ydı. Bunlar da AK Parti'den geldiği için, halk da AK Parti'yi istemediği için onlar da istemeyecektir. Hiçbiri ayakta kalamaz. Yeni parti, yeni lider, lisan bilen lider, kendini kabul ettirmiş lider. Amerika'ya gittiğinde bütün düşünce kuruluşlarının davet ettiği Teoman Bey, buyur dediği lider. Bize böyle adam lazım. Gidip de yani 85 yaşından sonra devlet yöneteceğim diyenlere ayıptır yani. Ben de 65'i geçmiş bir adam olarak kendimi geriye çekiyorum. Gençler ileriye sürüyorum. Ben onlara bilgi servisi yapıyorum. Ben olayım demiyorum. Herkes haddini bilecek. Türkiye titreyip kendine dönecek. Türkiye özüne dönecek. Bunu önleyemezler.
Peki çok merak ettiğim bir şey var. Deva, Gelecek dediğiniz mecliste temsil edilmeye devam ediyor bu partiler. Onların akıbeti ne olur ilerleyen dönemde?
Eğer tavuğun gövdesi içeride, başı dışarıdaysa o tavuk yaşayamaz. Bu saydığım partilerin hepsinin liderleri dışarıda. Parlamentoda grubu var. Olamaz. Yürüyemez. Geriye gidin. AK Parti iktidar oldu. Tayyip Bey dışarıdaydı. Yönetemedi. Deniz Baykal'ı kandırdılar. Siirt'te boşalttık, o zaman ben de <laughs> parlamentodaydım. Tayyip Bey'i seçtik. Demek ki baş olmadan meclis bir şey yapamaz. Başı olmayan o partilerin hepsinin hiçbir hükmü yoktur.
O zaman bugün Anneler Günü dedik, öyle başladık. Yerli ve Milli Parti Başkan Vekili olarak seyircilerimize son olarak söylediğiniz bir şey var mı acaba?
Son sözü Türkiye'de müsteşarlık yapmış, bakan yardımcılığı yapmış en centilmen arkadaşımız, genel başkan yardımcımız Sabri Bey söylesin isterseniz.
Evet, Sayın Sabri Erbakan'a dönelim efendim, Genel Başkan Yardımcımız.
Evet, teşekkür ediyorum.
Soyadınızdan kaynaklı seyircilerimizin aklında bir soru işareti olabilir. Kısaca tanıyabilir miyiz acaba?
Tabii efendim, ben Sayın Necmettin Erbakan hocamızın yeğeniyim. Ve önemli bir kişidir. Her zaman başımızın tacıdır. Onunla birlikte birçok şeyler yaşadık. Birçok hatıralarımız var. Her zaman da anıyoruz kendisini. Rahmetle anıyoruz. Evet.
Yerli ve Milli Parti olunca da herhalde siz de o milli bilinçte Yerli ve Milli Parti'yi seçtiniz anladığım kadarıyla.
Tabii, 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 tabii.
Siz ne düşünüyorsunuz az önce konuşulan konularla ilgili Yerli ve Milli Parti Genel Başkan Yardımcısı?
Sayın Genel Başkan Vekilimiz zaten her şeyi gayet güzel bir şekilde anlattılar. Ben de aynı şeyleri yaşıyorum ve inşallah hep birlikte yolumuzu çizdik. Hızlı bir şekilde de büyüyoruz. Allah bizim yardımcımız olsun.
Evet, kameraman arkadaşım Yücel Yılmaz'dan rica ediyorum. Birazcık şöyle genel bir parti teşkilatımızda görsün, Yerli ve Milli Parti teşkilatını da görsünler efendim.
Evet, evet.
Ankara'dayız. Yerli ve Milli Parti Genel Merkezi'ndeyiz. İstanbul stüdyolarına sözü yollayacağız ama Anneler Günü'yken annelerimizle hep birlikte seyircilerimizi selamlayalım. Yerli ve Milli Parti Genel Merkezi'nden el sallayalım. Sözü de Tahir Sarıkaya'ya İstanbul stüdyolarına bırakalım. Tahir Sarıkaya, söz İstanbul stüdyolarında.
Ediyoruz. Güzel bir yayındı. Teşekkür ediyoruz İsmail Çanak'a da.